Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bakalım bugünkü ayrıntılı detaylı kahve falınızda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Kolektif bir açılım olacak, izleyene özel genel bir fal olacak. Ee, tabii ki e, kime niyet, kime kısmet. İnşallah Hızır kapınızda olur ve Hızır tez zamanda sizin isteklerinize ulaşsın sevgili arkadaşlarım. Ve dileklerinizi tutun, en son olacak mı olmayacak mı onlara da bakacağım sevgili dostlar. Tabii ki destek olmak isteyenler için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şöyle şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Sizden yaşça büyük sevgili arkadaşlarım ee, ve sevdiğiniz biri aslında. Duyacağınız bazı tavsiyeler var. Ee, siz bugüne kadar bu kişiyi dinlemediğiniz için bazı konularda çok pişmansınız. Bu akrabanız ya da haneden birisi olabilir sevgili arkadaşlarım. Ee, ve artık bu kişiye kulak vermelisiniz. Bu kişinin tavsiyeleri özellikle sizin yaşantınızda çok işe yarayacak. Bu bir. İkincisi, bayan ya da erkek takipçilerim, İşle ilgili düşüncelerinizi, e, belki bir iş yeriniz var, ticarete yatkın bir e, yapınız var arkadaşlar. E, ve size çok faydalı olacak. Ticarette, iş yönünde çok sağlam bir insan var. E, ve bu kişiye de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. O da size bir, bir yol gösterici olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, özellikle yeni bir atılıma başlangıç yapacak ve nihayetinde çok başarılı olacaksınız. Yani ben sonuca her zaman önem veririm. Ee, sonuç benim için olumlu da olsa, olumsuz da olsa önemlidir sevgili arkadaşlarım. Akrabalarınız arasında uzun zamandan beri bir sağlık problemi, sağlık sıkıntısı yaşayan bir kadın var. Ee, ve bu kadından güzel haberler tez geliyor arkadaşlar. Tez gelecek. Şimdi tam burada baktığımızda bir fener var. Fener figürü çıkmış. Ee, onu görmek için en, en kısa ama eğlenceli bir yolculuk yapacağınızı söylüyor. Ee, yani onu, siz şu anda kimi görmek istiyorsunuz en çok? Ve en çok görmek istediğiniz kişiye e, bir fener yanmış. Siz oraya giderken mutlulukla gideceksiniz ve gittiğinizde de daha da mutluluk bulacaksınız sevgili dostlar. Şöyle geldiğimizde eşinizle bazı sorunlar yaşıyorsunuz. E, yani size belli etmiyor ama eski günlerinizi çok özlüyor. O da çok özlüyor. E, ve sürekli aklı sizde. Belki şu anda bir e, boşanma eşiğindesiniz, bir ayrılık yaşıyorsunuzdur. Eşinizin sizinle alakalı olmayan sorunları da var arkadaşlar. Sizinle sadece değil, sizinle çok küçük bir kısmı. Büyük sorunları sizle alakalı değil.
İşiyle ilgili olduğu düşündüğüm bu sorunları yoluna koyduktan sonra aranızda çok ciddi bir konuşma geçecek bu kişiyle. Yani bu konuşma neticesinde e, aranızın yavaş yavaş e, düzeleceğini net olarak söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yani şu anda yapmanız gereken sadece birbirinizi dinlemek ve başka insanlara kulaklarınızı tıkamak olacak. Yani şöyle baktığımızda aslına bakarsanız karşılıklı olarak e, sergileyeceğiniz ılımlı ve çözüm odaklı davranışlar sayesinde evliliğinizi kurtarmış, çok mutlu ve huzurlu bir döneme geçiş yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi ikinize de de evet ikiniz de verdiğiniz sözlere ve alacağınız kararlara sadık kalacağınız için e, huzurunuzun öyle üften püften sebeplerden bozulmayacağını ya da kolay kolay bozulmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, biraz daha gayretli olursanız e, mutluluk olacak. Ama eğer en ufacık bir şeyde tamam bu iş bitti, bir daha geriye dönüşü yok derseniz durum daha da ciddi bir hal e, ve kötü bir hal alır arkadaşlar. En azından bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Çok kısmetli bir işiniz olacak bir kere. Çünkü kapınızın önündeki yeşeren ağaçlar bunun simgesidir arkadaşlar. Çok kısmetli bir işiniz. E, artık bu işiniz her neyse gerçekleşiyor e, ve bir kapı görünüyor. Çok ferah, temiz bir kapı. E, o kapıdan girmenize az kalmış. Sabrediyorsunuz ve bu sabrettiğiniz için mükafatlandırılacaksınız sevgili arkadaşlarım. Sizin için e, büyük bir düşman var aslında. Yakınlarda olabilir. Bu kişiye dikkat etmenizde fayda var. Yakınlarda diyorum belki elle böyle e, uzandığınızda tutabileceğiniz kadar arkadaşlar. Bu kişiye de dikkat etmenizde fayda var ama e, şöyle söyleyeyim, bu kişinin e, boyun kafa kısmı uzun çıkmış arkadaşlar. E, sanki vücut zayıf ama şu boyun kafa kısmı e, birazcık büyük çıkmış sevgili arkadaşlarım. Burada da tabii ki şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki aylarda bakın Aralık bir dediğimizden itibaren e, büyük bir sevinç yaşanacak ailenizin içinde. Şöyle baktığımızda aslına bakarsanız o kadar kocaman bir dağ var ki e, bu dağın eteklerindesiniz. E, siz çok güçlüsünüz ve bu girdiğiniz işlerden de başarıyla çıkacaksınız arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç, dört. dört yol ayrımı ama bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Şöyle söyleyelim. dört vadeye kadar iki göz aydınlığı yaşayacaksınız. Bir değil, iki göz aydınlığı. dört hafta ya da dört ay içerisinde. İnşallah çok kısadır. dört haftadır ve iki dileğinize de birlikte kavuşmuş olursunuz arkadaşlarım. Kocaman bir kısmet. E, elinize tutmuşsunuz.
Evet, bu kısmetin e, Murat'la alakası var, dileklerinizle alakası var. E, ve dört vakit yine burada da çıkmış arkadaşlar. Demek ki ne diyoruz? dört ay diyoruz. dört ay bizim için önemli bir süreç. İsteklerimize, hayallerimize ya da muradımıza kavuşmak için bu dört ay önemli bir süreç. E, bu süreçte de e, siz bunlar için güzel hamleler yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi hanenizin içi bereketli ve parasal bir döneme giriyor. E, şöyle söyleyeyim, e, size suyun içinde yüzen e, bir su kaplumbağası çıktı arkadaşlar. Sanki onu böyle tabağın elinde tutmuşsunuz, içinde yüzdürüyorsunuz. Şimdi çok güzel bir kısmet su kaplumbağasıdır arkadaşlar. E, size bir haberin güzel bir şekilde geleceği, bununla birlikte sevinip bir yola gideceğinizi gösteriyor. E, yalnız burada en çok dikkatimi çeken şu oldu. Çok kalabalık bir ortam. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, adınızda ya da soyadınızda H harfi, bakın. H harfi var ise şöyle göstereyim. Ben net görebiliyorum ama e, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlarım. H harfi var ise e, ve bu kalabalık ortam düğün, nişan olabilir arkadaşlar. Bu sizin düğününüz ya da nişanınız olabilir. E, ve bu nişan tabii çok yakınınızın, bir akrabanızın da olabilir. O ortama girecek, bulunacak olabilirsiniz. E, yalnız siz kendinize ve etrafınıza e, çok güzel enerji veriyorsunuz ve ışık tutuyorsunuz arkadaşlar. Çalışıyorsunuz. İş yerinizde başarılı da olsanız, başarısız da olsanız bir mücadele veriyorsunuz. Ve bu mücadelenin de sonuna yavaş yavaş geldiniz. E, ve bunun tohumlarını da, bunun fidanlarını da tek tek e, toplamaya başlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda, yani sanki bakın burada bir erkek bir kadın kavga ediyor. E, ve kadın o erkek e, kadının üstüne yürüdüğü zaman o erkeğin ellerini tutuyor ve yukarı kaldırıyor. Yani şiddet görmeyi engelliyor arkadaşlar. Demek ki bugüne kadar bu kişiden çok şiddet gördü. Sözlü ya da fiziksel hiç fark etmez. Ve artık kendine gelmiş. Daha fazla kendine bu eziyeti yaşatmak istemediği için tekrar bir tartışma ortamında bu erkeği engellemeye çalışıyor. Bir kadın ve o iki erkeği, erkeğin iki elini yukarı kaldırmış arkadaşlar. Ee, erkekler sadece gücü dayaktan, şiddetten ibaret olduğunu zannediyorlar ne yazık ki. Şiddet yapan, şiddet gösteren erkekler benim için en zayıf erkeklerdir, en güçsüz erkeklerdir, basiretsiz erkeklerdir. Bak açık açık söylüyorum. Gel, gitsin bir erkekle bakalım karşı karşıya kavga etsin. Ne olacak? Gücü ancak çünkü kadınlara yetiyor. Bir kadın ne olursa olsun bir erkekle kaba kuvvete girdiği zaman mücadele edemez arkadaşlar. Yani eğri oturalım, doğru konuşalım. Ama gitsinler bir de erkeği dövmeye çalışsınlar. Karşı hem cinslerini dövmeye çalışsınlar. Bakalım ağzı mı dağılıyor, burnu mu dağılıyor, neresi dağılıyor? E yani kadınlara gösterdiği kuvveti güçlü, ben erkeğim, ben adamım yönüyle gönderiyorlar. E, hiç öyle bir şey yok.
Adamlıkla alakanız yok. Yani eğer böyle şiddeti gösteren insanlar varsa adamlıktan çok uzaksınız. Ee, bana göre de sıfırsınız. Ha ölüsünüz, hiç fark etmez arkadaşlar. Hiç fark etmez. Ee, yani kadınlara yapılan bu eziyetlerin artık son bulmasını, son bulmadığı zaman da e, işte böyle sonuçlar doğuruyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Bu da aileye bağlı bir şey. Aileden nasıl yetişirse, nasıl öğrenirse sonucu da bu şekilde oluyor. Ne yazık ki. Böyle gözünüz damla damla. Ha aktı ha akacak gözyaşı. Sanki şöyle ucunda duruyor arkadaşlar. Sanki böyle e, güzel bir şey bekliyorsunuz da aman artık gelsin de ben de e, sevincimden ağlayayım diyorsunuz. Evet, öyle bir şey zaten arkadaşlar. Sevincinden, sevincinizden ağlayacağınız bir zaman. E, ve bu zaman çok yaklaşmış. Sizin hanenize, size çok yaklaşmış arkadaşlar. İnşallah sevinçten, mutluluktan haykırırcasına ağlarsınız. Bir daha da üzüntüden, e, mutsuzluktan hiç ağlamazsınız arkadaşlar. Her zaman hepimiz için e, ortak niyetim budur. Emin olabilirsiniz. Bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani dört farklı istek, dört farklı dilek. Aynı hanenin içinde yaşayan kişilerin dilekleri de birbirine girmiş olabilir. Sizinkinle birlikte arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir kadın uzak bir yolculuk yapmayı istiyor hanenizin içinden. Bu uzak yolculuğa çıkıyor. Bu bir. İkincisi, siz işinizle, maddiyatla alakalı şu şansım iş yönünden yüzüm gülmedi diyen arkadaşlarım. E, sizin yüzünüz gülüyor ama iş yerindekilerin gözü o kadar çok açık ki, uyanık ki. Belki onların yaptıkları size aykırı geliyor, geliyor olabilir arkadaşlar. Bu yüzden iş yerinizde huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar kısa bir dönem sonra e, ferah çıkıyorsunuz iş yerinizde. Bu iki. Üçüncüsü, sağlık yönünden baktığımızda şu anda eliniz kolunuz bağlı, bir haber bekliyorsunuz. Bu haber üzerine yola çıkıp e, bu sağlıkla ilgili girişimlerde bulunacaksınız. Sizin sağlığınızdır ya da hanenizden başka birinin sağlığıdır ve güzel adımlar atılacak. İkili ilişkilerinizde e, gördüğünüz gibi e, hanede kocaman bir kalp çıkmasına rağmen bir tarafı daha ferahlıyken diğer tarafı daha düşünceli ve sıkıntılı çıkmış. E, yani bir tarafta siz bazı şeylere tamam oldu devam edelim deseniz de hanenizden birkaç kişi buna engel olmaya çalışıyor. E, aslında onların bu düşündüklerine siz de düşüncelerinizle engel olabilirsiniz, karşı koyabilirsiniz. Eğer gerçekten seviyorsanız e, ve karşı tarafında sizin sevdiğinizden eminseniz arkadaşlar. Çünkü bakın her zaman söylüyorum, aile bir daha bulunmaz. Ama her şey bulunur, aile bulunmaz. Yine de bir şey söylüyorlarsa kulak vermenizde fayda var. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.